Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için biber dolması yapıyorum. Öncelikle biberlerim içlerini temizleyip kapaklarını tam kesmeden kapak kısmı kalmasını istedim. Bir tane de soğanımı rendeleyip yarım çay bardağı zeytinyağlı kavurdum. Üzerine bir domatesi de doğrayıp küçük küçük, cevizi de küçük bir kase cevizim vardı. Onları da doğradım. Küçük bir biber, kırmızı kapya biberimi de doğrayıp hazırda bekletiyorum. yüz gram kadar da kıymam vardı kavrulmuş. Onu da ilave ettim soğanın üzerine. Diğer doğramış olduğum malzemeleri de ilave edip karıştırıyorum. Bir çay bardağı kadar da yeşil mercimeğim var. Onu da ıslatmıştım kaynatıp. Onu da ilave ettim. Bir çay bardağı da bulgur ilave ettim yıkadıktan sonra. Ocağım altını kapatıp ondan sonra maydanoz ve nanemi de ilave edip baharatlandırıyorum. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı da sumak koydum. Birazcık ekşimsi olsun istedim. Evet, kavrulan iç harcımı ocaktan aldıktan sonra yeşilliğini koymuştum ve biberlerim içlerini dolduruyorum. Biber kısmını, sap kısmını kestiklerimi de domatesle kapattım. Diğerlerini de kapağıyla kapatıp pişirdim. Deneyen herkese afiyet olsun.